Imm, üniversite hastanesine muayene olmaya gittim. Eee, hastanede neyse ben muayene olduktan sonra dedi ki doktor işte röntgen falan çektir. Neyse ben röntgen çekilecek olan alana gittim. Böyle ayaktayız, kalabalığız. Ben de böyle yönümü duvara döndüm. Kulaklık kulağımda, muhatap olmak istemiyorum. Sosyal pilim bitik, hani kimseyle konuşmayayım diye böyle beklerken telefon arkadan biri böyle beni bir dürttü. Sonra baktım bir teyze. Dedi ki kızım dedi işte dedi sana bir şey sorabilir miyim? Sen dedi işte kapalısın, e, muhafazakar birine benziyorsun, dini bütün falan filan. Böyle, böyle görünüşüme bakarak bazı varsayımlarda bulundu. Her neyse e, sana bir şey sormak istiyorum. Buyur dedim teyze. Dedi ki bana bu akıllı telefonları dedi kullanmak dedi e, zor mu dedi. Yok dedim teyze, bunlar çocukların dahi kullanabileceği şekilde üretildi. Ondan sonra neyse ben bu konu bitti diye tam dönecektim, bir şey daha sormak istiyorum. Dedim buyur teyze. Dedi ki sence dedi ben kaç yaşında gösteriyorum? Şimdi teyze altmışlı yaşlarda gösteriyor ama ben dedim ki teyze elli beş falan dedim. Biliyor musun dedi işte dedi ben böyle genç görünüyorum dedi, ben altmış beş yaşındayım. Ama dedi işte e, yapısal olarak genç gösteriyorum. Ben nereye bağlayacak dedi. İşte e, bununla ilgili sana bir şey sormak istiyorum. Yani böyle girdi konuya, sana bir şey sormak istiyorum. Ben işin içinden çıkamıyorum. Sen bana dedi bir şey söyle. Fetva vermemi isteyecek falan diye düşünüyorum. Kur'an'dan bir ayet mi soracak, ne yapacak falan. Dedi ki benim başıma bir şey geldi. Ne geldi teyze? Dedi ben işte dedi burada dedi bir doktoruna muayene olmuş. İşte doktor e, bunu beğenmiş. Çünkü işte genç gösteriyorum. Dedi ki işte genç gösteriyorum ve ben lise mezunuyum, çok kitap okurum. E, konuşmamı duyunca işte kültürlü olduğumu anladı ve benden hoşlandı. Ve e, dedim bunu nereden çıkardın? Dedi ki işte benimle çok ilgilendi. Bacağında bir aksama durumu var. Aksıyor teyze. Benimle çok ilgilendi ve elini masada tuttu hep. Yani mouse tutuyor aslında doktor. Hep masada niye yani dedim yani neden tutuyor? O dedi ki çünkü yüzüğü olmadığını göstermek için. Ve dedi e, beni giderken dedi kapıya kadar yolcu etti dedi ve artık onu aklımdan çıkaramıyorum. Ben dedi işte dedi boşandım eşimden, çok uzun yıllardır yalnız yaşıyorum falan. Böyle bir şey çıktı. Ben dedi çocuklarıma nasıl anlatacağım bu durumu falan dedim. Bir dur, anlatma kimseye bir şey. Ee, sonra da dedi, dedim hani yanlış anlamış olabilirsin. Hayır dedi. Ben ona önce yüz vermedim dedi. Sonraki muayenemizde dedi yüz vermediğim için dedi beni dedi resmen odasından kovdu dedi bana. Allah'ım kaldım böyle. Dedim yani e, <clears throat> teyzeciğim e, durumu yanlış anlamış olabilirsin. Hayır dedi yanlış anlamıyorum. Hatta evi nerede biliyorum, bana yakın bir yerde. E, bir arkadaşım söyledi dedi. E, numara numara yani hastane numarasını almış. E, beni ararsa ve bana teklif ederse ben çocuklarıma ne diyeceğim? Ve e, çok onu düşünmeden edemiyorum ve hani ne kadar süre beklemeliyim bununla ilgili dedi bana. Dedim ki teyze bir ay bekle. Hayır bu niye böyle bir ay dedim bilmiyorum. Şimdi hastane kazara arasa doktor cacık, doktor hapı yuttu. Ama hiç kusura bakmayın doktor arkadaşlarım. Yani o elinizi masanın üstünde tutmayın gereksiz gereksiz. İnsanlar buradan anlam çıkarıyor. Bende bir kusur yok. Yani ben o an gayret bir hafta deseydim keşke. Dedim teyze bir ay bir aramaz diye düşünüyorum. İnşallah aramamıştır. Bilmiyorum sonrasını. Doktorun ya da teyzenin başına. Dedim teyze sen bir ay seni aramazsa dedim bu işi unut. Böyle bir şey yok. Hani aklından çıkar, düşünme. Başka bir şeyler yap. Teyze sonra topallaya topallaya git dedim. Allah'ım, Allah'ım sen insanları yalnızlıkla sınama. Sınama. Yani çok zor. Bir tuhaf, diğer tuhaf kısmı ise insanların sürekli tuhaf şeyleri bana anlatması. Çünkü neden? Benim buramda anlat bana yazıyor. Evet ben artık buna ikna oldum. Ha, sorun yok tabii ama e, doğru tavsiyeyi verememek çok kötü. Sevgili doktorlar lütfen elinize ayağınıza sahip çıkın. Sonra ben uğraşamıyorum sizinle. Sizi kurtarıp duramam canım. Hayret bir şey. Ya salsaydım teyzeyi üstüne görecektin o zaman gününü. O elini masada tutmanın hesabını verecektin artık. Neyse.